Ya DEMİR, sen ne yiyorsun yine? Ozmo uçak mı yiyorsun?
Evet.
Nereden buldun sen onu?
Ada.
Ben şimdi sana onu gerçek uçak yapacağım. Okus pokus gerçek uçak olsun.
Ya.
Aa DEMİR, bak gerçek uçak oldu, gördün mü? Sana yedirmeyeceğim.
Hayır. Bayada.
Yiyeceğim mi? Allah'ım, yine dönüştürdü çikolataya.
Bak.
Hayır, sen onu yemeyeceksin. DEMİR, sen bu sefer de Ozmo treni mi buldun?
Evet.
İnanmıyorum, ben sana yemeyeceksin diyorum. Okus pokus. Ozmo tren gerçek tren olsun.
Ay.
Gördün mü, gerçek tren oldu. Ben sana demedim mi? Bak gördün mü, gerçek tren oldu. Gidiyor. <laughs> Peki. Pokus. Sen yine mi dönüştürdün ya? Allah Allah. Ver onu bana, ver. Ver. DEMİR, sen bu sefer arabalı Ozmo'yu nereden buldun? Onu dönüştüreceğim çabuk.
Hayır.
Onu şimdi dönüştüreceğim ben. Okus pokus. Ozmo çikolata gerçek araba olsun. DEMİR, bak gördün mü arabayı ben çevirdim. Ozmo çikolata arabayı gerçek arabaya çevirdim, gördün mü? Wow.
Mama.
Şimdi çevireceğim mi tekrardan? Okus pokus, DEMİR çevirecekmiş. Ay. Ya hayır, sen yine mi çevirdin de arabayı yiyorsun DEMİR? Ya hayır, ben onu şimdi tekrardan arabaya çevireceğim. Onu yemeyeceksin çikolatayı, tamam mı? Ben şimdi onu sana yedirmeyeceğim. Çeviriyorum arabaya. Okus pokus. Gerçek araba oldu mü DEMİR? Ben onu çevirdim. Gerçek arabaya çevirdim. Ne oldu?